Büyüklerin dediği gibi başımıza bir musibet gelmediği zaman da acaba ne kusur işledik, ne yanlış yaptık da Allah artık bizimle efendim tabiri caizse ilgilenmez oldu. Allah'ın sana hastalık vermesi sana önem atfediyor olması demektir. Hani meşhur hadis-i şerif var ya, bu mesela baş ağrısı. Of ya bıktım ya, bak aman ha. Vallahi çok yanlış. Bıktım ya, bu baş ağrısından bıktım deme. Ya yok mu hocam? Şu yok ama sakın da yani şey yapma. İlaç içmeyerek baş ağrısı gelsin hiç kıpırdamayalım. Madem Allah'ın bir rahmeti, akşama kadar çırpınıyorsun. Baş ağrısıyla efendim bekle bakalım geçecek. Ne Allah'ın rahmeti? Ya, o ayrı bir husus. O ilaç istemek, şifası için uğraşmak da acziyetin göstergesidir. Onu yapacaksın. Serum yiyeceksin, Ali Rıza abi hatırlar. Efendim zorla bir şifayı arayacaksın ama Efendimizin ifadesi sudaul mu'min. Müminin baş ağrısı var ya, hadisin devamı var. Onu geçeceğim çünkü diğer hadisi okuyacağım. Yerfahullahu biha yevmel kıyamet derece ve yukaffiru biha anhu zunubeh. Allah Celle o baş ağrısı sebebiyle veya başına gelen en ufak bir musibet sebebiyle onun günahlarını örter buyuruyor. Şimdi baş ağrısı geldiği zaman da daha rahat bakar mısınız meseleye? Yani çok zor değil mi? Ama Allah Celle benim makamımı yükseltmek istiyor dersin. Ve işi, ilaç içecek tabii, iç yani ilacını. Hani şey yapma yani. Bazı böyle birileri var biliyorum. Adam Allah şifamı versin diyor. Sadece duruyor. Ya mübarek. Efendim çalışman lazım. İbadet edeceksin. Baş ağrısıyla iş olmaz ama baş ağrısının da bir bir yerde rahmet olduğunu bileceksin. Diğer hadis-i şerif: "Ma yusibul muslime bin nasabin ve la vasabin ve la hemmin ve la hazenin ve la ezen ve la gam." Başına her ne geliyorsa, yorgunluk dahi. Hatta şevke. Şevke ne demek? Diken demek. Ayağına batan, eline orana burana batan diken var ya. Diyelim terzisin, yanlışlıkla iğneyi batırdın. Tamam. O bile senin için günahlara kefaret olması için Allah'ın sana bahşetmiş olduğu bir nimettir.